Selamun Aleyküm. Hayırlı akşamlar sevgili takipçilerimiz. Ee, konuya girmeden önce YouTube sayfamızda Miraç Baloğlu Kırmızı Gündem adlı sayfamıza desteklerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda hocamın da YouTube'da sayfası var. Bu sayfalara abone olmak ücrete tabi değildir. Miraç Baloğlu Kırmızı Gündem YouTube sayfamıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Hocama da abone olursanız mutlu edersiniz diyoruz. Bu haftaki konumuz Hazreti İsa. Bakınız şu kitabı gerçekten e, hem tavsiye ediniz hem de yani birilerinin kafasındaki soruların cevabını hocam burada çok güzel ayet, hadis, Risale-i Nur ölçüleri içerisinde meseleyi anlatmış efendim diyoruz. Ee, Sayın hocam, e, peygamberler silsilesine baktığımızda her bir peygamberin bir hizmeti var, bir gayreti var ve e, evrenin sahibi olan Cenab-ı Allah'ın vahdeti vücudunu anlatmışlar. Hazreti İsa peygamberimiz de bunu anlatmış. Ama siz bu meseleye daha hakimsiniz. Hazreti İsa peygamberimizin, Hazreti İsa'nın konumu neydi? Yani neyi anlatıyordu? Peygamberimizden nasıl bir ibareler var, işaretler var dersek bize ne anlatırsınız Sayın Hocam? Buyurun.
Evet, e, bütün dinleyicilere, katılımcılara e, selamünaleyküm diyorum.
Aleykümselam.
E, şimdi muhterem abim, bu Hazreti İsa Aleyhisselam biliyorsun Cenab-ı Hakk'ın kelimesi, yani kelimetullah olarak geçiyor.
Evet. Evet.
Ne demek? Cenab-ı Hak onu kudretiyle yaratmış, bağımsız bir şekilde dünyaya getirmiş.
Evet.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın özelliği bu yani.
Evet.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumundan şu anda iki bin yirmi sene geçmiş bulunuyor. Yani iki bin yirmi sene önce Cenab-ı Hak Hazreti İsa Aleyhisselam'ı peygamber olarak göndermiş. Ona da İncil'i vermiş.
Evet.
E, bizim e, Kur'an-ı Kur'an-ı Azimüşşan Cenab-ı Hak İncil'i hidayet rehberi olarak, Allah'ın kitabı olarak ifade ediyor.
Evet.
E, biliyorsunuz e, ilk olarak Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu kitap Hazreti Musa Aleyhisselam'a Tevrat.
Evet.
Evet, Tevrat bundan üç bin hatta üç bin beş yüz sene önce e, Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş. E, bin veya bin sene sonra Hazreti İsa Aleyhisselam gelmiş. Dolayısıyla Hazreti İsa Aleyhisselam Tevrat'ın e, hükümleriyle amel eden, Tevrat'ı kendilerine rehber eden, Hazreti Musa Aleyhisselam'ı da peygamber olarak kabul eden e, Yahudilere peygamber olarak gönderilmiş.
Şimdi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu şey nedir? Tevhid ders vermek.
Evet.
Neden? Çünkü Yahudiler Hazreti Allah'ın birliğine inanmıyorlar mıydı? İnanıyorlardı. Ancak onlar e, maddeperest olmuşlardı. Tabiatperest olmuşlardı ve maddeye, e, sebeplere tesir veriyorlardı.
Evet.
Yani sebep sonuç ilişkisi. Sanki Cenab-ı Hak sebepleri yaratmış, e, işi onlara bırakmış, sebepsiz bir şey olmaz düşüncesindeydiler.
Evet.
Tabii sebep vermek ise şirktir. Çünkü her şeyi Cenab-ı Hakk'ın ilmi, iradesi, kudretiyle bizatihi Allah'ın kudretiyle yapılıyor. E, dolayısıyla tabiat yaptı demek, sebepler yapıyor demek, kendi kendine oluyor demek bu şirk. Yani Cenab-ı Hak e, kudretini diğer sebeplere taksim etmek manasına geliyor.
Evet.
Onun için Cenab-ı Hak o Yahudileri ikaz ediyor ve mucizeyle her şeyin bize kudretinde olduğunu ispat etmek için Hazreti İsa Aleyhisselam bakın sebepsiz bir şekilde babasız yaratıyor.
Evet.
Bunlar ne yapıyorlar? Sebeplere çok tesir verdikleri için illa da bir sebep arıyorlar. Yani bir baba arayacaklar. Yani Cenab-ı Hak o şekilde imtihan ediyor. Halbuki bunun öncesinde mesela e, o zaman e, Yahudiler üç gruba ayrılmıştı. Yahudilerin bu üç grubu nasıl? E, efendim bunların içerisinde e, devlete bağlı olan ki o zaman tabii e, biliyorsunuz Roma e, İmparatorluğu Kudüs'e de hakimdi ve Roma İmparatoru tabii o zaman e, hayatta olan Sezar'dı. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelmiş olduğu dönem Sezar'ın hükmettiği dönem.
Evet.
Sezar oraya ali atıyordu Kudüs'e ve o Kudüs'teki e, Kudüs'ü, o halkı, o Yahudileri onlar idare ediyordu. Dolayısıyla Yahudilerin e, üç grubu vardı. Yani her zaman olduğu gibi birincisi bu Ferisiler, yazıcılar ve kahinler denen bunlar devlete bağlı olanlar. Yani Yahudi alimler bunlar.
Evet.
Bir, bir de e, aşırı radikal Yahudiler vardı ki bunlara zelotlar deniyordu. Bu zelotlar da e, devlete vergi verilmez. Bu küfür devleti.
Hı hı.
Çünkü Romalılar putperesti biliyorsunuz. Putperest oldukları için işte bunlara vergi verilmez, bunlara itaat edilmez diye ikide bir isyan çıkartıyorlar.
Evet.
Bir üçüncü grup daha vardı ki bunlar e, istikamette Zekeriya Aleyhisselam, bak peygamber olarak Cenab-ı Hakk'ın peygamber olarak göndermiş olduğu Zekeriya Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam'ın oğlu Yahya Aleyhisselam ve onun akrabası İsa Aleyhisselam.
Evet.
Yani e, biliyorsunuz e, Hazreti Zekeriya'nın e, yeğeni oluyor. E, dolayısıyla
Evet.
Hazreti Meryem e, annemiz e, mabette Cenab-ı Hakk'a ibadete kendisini vermiş. Böyle bir durumdayken e, Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor ve diyor ki ona müjdele, onun senin bir çocuğun olacak. O da diyor ki ya şimdi ben evli değilim, nasıl çocuğum olacak? E, Cebrail Aleyhisselam diyor ki Allah her şeye kadirdir.
Hmm.
Sen diyor kesinlikle korkma ve çekinme ve bunun için de Yahudilerin işkencelerine, ezalarına katlan. Cenab-ı Hak seni bu şekilde bir görev verdi diyor. Şimdi Yahudiler sebeplere çok tesir veriyorlar ya, İlla arıyorlar.
Evet.
Halbuki Cenab-ı Hak öncesinde mesela Hazreti Yahya'nın doğumu da mucizevidir. Neden? Hazreti Yahya Zekeriya'nın oğlu, Hazreti Zekeriya'nın oğlu. Ama Zekeriya Aleyhisselam seksen yaşında, yani e, baba olmaktan kesilmiş, annesi de yine seksen yaşında ihtiyar, çocuk doğurmaktan kesilmiş olduğu halde Cenab-ı Hak ona bir çocuk ne yapıyor?
Evet.
E, veriyor.
Evet.
E şimdi bu dolayısıyla onun için zaten Hazreti Zekeriya Aleyhisselam ona Yahya diyor. Yani hayat vermiş. Yahya demek Hay ismiyle, yani e, Cenab-ı Hak hayat vermiş ona.
Evet. Evet.
Şimdi bu diyorlar. Onun dışında işte Hazreti Meryem hamile olup da doğurduğu zaman çocuğunu Hazreti İsa Aleyhisselam'ı çocukla beraber çıkıyor geliyor. Daha çocuk kucak beşikte, yani kucağındayken onlar diyorlar ki efendim bu çocuğu nereden peydahladın?
Hmm.
O zaman Hazreti Meryem annemiz konuşmuyor. Çünkü ne söylese onlar boş tabii, yani onları onu ikna etmeleri mümkün değil.
Evet.
Ben diyor sükut, o zaman sükut orucu diye bir oruç cinsi varmış yani Yahudilerde.
Evet.
E, hiç ve çocuğu işaret ediyor. Hazreti Yahya, Hazreti İsa Aleyhisselam. O daha yeni doğan çocuk dile geliyor ve konuşuyor.
Evet.
Diyor ki ben diyor Allah'ın peygamberiyim. Ben diyor e, babam yok benim diyor. Ben diyor Meryem'in oğluyum diyor. Onun için Kur'an-ı Kerim olarak İsa bin Meryem diye geçer.
Hmm.
Yani Meryem'in oğlu diye geçer. Dolayısıyla bu o zaman Yahudiler ne yapıyorlar? E, bundan e, çekiniyorlar. Yani çünkü çocuğun konuşması mucize. Mucize ne demek? Mucize Allah'ın fiili demektir. Şimdi mucizeler ne yapıyor? Sebepleri ortadan kaldırıyor. Doğrudan da Cenab-ı Hak kudretiyle onu yapıyor. Onun için İsa Aleyhisselam'ın bu şekilde konuşması üzerine onlar dokunmuyorlar. Fakat yine de iftiralarına devam ediyorlar. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ı katlediyorlar. Yani şehit ediyorlar.
Evet.
Hazreti e, e, Meryem de orada kalamıyor. Sonra Yusuf adındaki bir e, birisiyle nişanlanıyor ve evleniyor ve onunla Mısır'a gidiyor. Yedi sene Mısır'da kalıyor. Yedi sene sonra ortalık durulunca geliyor.
Ondan sonra Cenab-ı otuz yaşına geldiği zaman Hazreti İsa Aleyhisselam peygamberlik veriyor.
Peki hocam. Evet, buyurun.
Hazreti İsa Aleyhisselam da bakın mucizelerine bakın. Ölüleri diriltiyor.
Evet.
Ondan tabii Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı kendisine Hay isminin e, azam manada tecelli ettiği için mesela çamurdan kuş sureti yapıyor.
Amaları.
Kur'an-ı Kerim bunu anlatıyor yani. Ve onu üflüyor ve kuş olarak uçuyor.
Evet.
Derman hastalıklara, yani doktorların çare bulamadığı hastalıklara ne yapıyor? Ee, Cenab-ı Hakk'ın e, dua ediyor. Cenab-ı Hak onlara şifa veriyor.
Evet.
Mesela kör, doğma körler, kötürümler. Dolayısıyla Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bu mucizesi karşısında etrafta muhtaç olan pek çok hastalar geliyorlar ve tedavi olup iyi olup gidiyorlar. Bütün bunlar mucize.
Evet.
Bütün bunlara rağmen Yahudiler biliyor Hazreti İsa Aleyhisselam'a iftira atmaktan geri durmuyorlar. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam babası olarak doğması, onun mucizeleri Cenab-ı Hakk'ın Kadir isminin, Cenab-ı Hakk'ın Hay isminin sebepsiz bir şekilde tecellisinin onlara göstermek içindir. Yani onları şeyden, şirkten, tabiat perestlikten, esbab perestlikten uzaklaştırmak için.
Evet.
Fakat maalesef Yahudiler yine kendileri o tabiat perestliğine devam ettiler ve Cenab-ı Hak da onları ne yaptı? Lanetledi.
Sayın hocam, şöyle bir şey var şimdi. Ee, İncil Hazreti İsa geldi değil mi hocam?
Evet.
Heh. Bugünkü İncil'le Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemdeki İncil arasında dağlar kadar fark vardır diyebilir miyiz hocam?
Şimdi e, tabii e, mesela dağlar kadar fark vardır diyemeyiz. Ama e, beşer sözü olarak sokulan şeyler vardır.
Evet.
Mesela bugün e, okumuş olduğumuz mesela Tevrat'ta da İncil'de Kur'an-ı Kerim'e benzer ayetler çoktur.
Evet.
Çünkü ahlaki meseleler aynı şekilde, mesela emirler, yasaklar aynı şekilde. Diyelim ki bakın Tevrat'ın on emri var biliyorsunuz. Nedir bunlar? Adam öldürmeyeceksiniz, hırsızlık yapmayacaksınız, yalan söylemeyeceksiniz. Bak bu Cenab-ı Hakk'ın emirleri bunlar.
Evet.
Aynı şekilde de bu şekilde. Yani doğru olacaksınız. Yalnız İncil ne yapmış? Ee, tabii onların karşı çıkmalarının sebeplerinden birisi de şudur. Biliyorsunuz Cenab-ı Allah bir şeyi emrederse farz olur.
Evet.
Yasaklarsa haram. Ve Yüce Allah e, hikmeti gereği olarak mesela Tevrat'taki yasak bazı şeyleri, mesela domuz eti Tevrat'ta yasaktır.
Evet.
Ama Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'a İncil'le onu ne yapmış? Helal kılmış. Onun dışında şarap mesela bakın yasak, yasaktır. Ama İsa Aleyhisselam ne yapmış? Onu Cenab-ı Hakk'ın emriyle o yasağı kaldırmış. Dolayısıyla bu şekilde onun için Hazreti İsa Aleyhisselam'a e, ne deniyor? İşte e, me, neshettiği için Mesih deniyor. Mesih de de İncil'de, Tevrat'taki bazı ağır hükümleri neshettiği, yani ortadan kaldırıp helal ettiği içindir.
Hmm. Hmm.
Ve mesela bakıyorsunuz İncil'ler tahrif edilmiş. Neden tahrif edilmiş? Şundan dolayı.
Yani ben onu demek istedim yani.
Şimdi
Evet.
Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ı biz indirdik, onu biz koruyacağız buyuruyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah biz onu koruyacağız buyuruyor.
Evet.
Ama İncil Cenab-ı Hakk'ın böyle bir vaadi yok.
Hmm.
İnsanlar onu ne yaptılar? Tahrif etmek, tahrif ettiler yani. Cenab-ı Hak onu koruyacağız diye bir vaatte bulunmamış. Bir diğer sebep şudur. Bir diğer sebep de şudur. Biliyorsunuz e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine e, gelen vahiyleri hemen katiplerine yazdırıyordu.
Evet.
Vardı. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyordu ki bu Allah'ın sözüdür. Bunu yazın diyordu. E, benim sözümü yazmayın mesela. Ama Hazreti İsa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak böyle bir emir vermediği için İsa Aleyhisselam kendisine gelen vahyi havarilere öğretiyor. Fakat onlara yazdırmıyor.
Sıkıntı mı?
Dolayısıyla yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri nasıl sonradan kitap haline getirildi ya, Kur'an-ı Kerim'i bizatihi kitap haline getirtirdi, yazdırdı.
Evet.
Ama hadisler daha sonradan derlenip toplandı.
Evet.
Aynı şey Hazreti İsa Aleyhisselam'ın İncil'i de e, mesela bakın e, diyelim ki Matta, Markos, Luka, Yuhanna kabul edilen İncil'leri var. Mesela Matta doksan yılında, yani doksan yılında Hazreti İsa Aleyhisselam'dan yetmiş seksen sene sonra kaleme alınmış.
Evet.
Kitap haline getirilmiş. E Markos yetmiş beş sene sonra, Luka seksen sene sonra, mesela Yuhanna İncil'i ise yüz on sene sonra ne yapılmış? Kitap haline getirilmiş. Şimdi böyle olunca yani bu Matta aslında Markos, Luka, Yuhanna bunlar Hazreti İsa'nın havarilerinin talebeleri. Yani Hazreti İsa'nın birinci derecede havarisi de değil. Onun talebeleri.
İkinci kuşak. İkinci kuşak diyelim yani.
Hazreti İsa ile ilgili Hazreti İsa'nın sözlerini toplamışlar ve İncil haline getirmişler.
He, evet.
Bunu getirirken başka İncil'ler de var. Yani herkes, çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili bütün rivayetleri toplamış. Dolayısıyla pek çok İncil var.
Evet.
İşte Roma İmparatorluğu ayrılan Bizans İmparatorluğu. Bizans daha sonra Roma'dan ayrılıyor. Roma'dan ayrıldıktan sonra Bizans İmparatorluğu kendini güçlendirmek için, çünkü Hristiyanlar çoğunlukta, Hristiyanların desteğini almak için ben diyor Hristiyan oldum diyor. Ve ortadaki bu e, İncil'lerin çokluğunu, pek çok İncil'ler var, çok münakaşalar oluyor. Yani benimki doğru, seninki yanlış tarzında büyük e, çatışmalar meydana geliyor. Bunu önleyebilmek için de İznik'te bir konsil topluyor. Hangi tarihte? Tam e, üç yüz yirmi beş tarihinde, yani milattan üç yüz yirmi beş sene sonra, yani Hazreti İsa'nın vefat şeyinden, e, refinden, semaya refinden üç yüz sene sonra.
Ha, evet.
Ve orada e, tabii büyük münakaşalar yaşanıyor. Fakat bir türlü m, anlaşamıyorlar. Onun üzerine e, devlet olarak, yani Roma İmparatoru tehdit ediyor bunları. Diyor ki bugün diyor İncil'lerini, yani bu, bu gece diyor bu meseleyi çözeceksiniz, çözmezseniz hepinizin kellesini vururum diyor.
Hmm.
Bir yola gidiyorlar, yani bir usul belirliyorlar. Diyorlar ki bütün İncil'leri masanın altına koyalım bir odada.
Evet.
Sonra diyorlar yani İsa Aleyhisselam ruhaniyatı gelecek. İsa Aleyhisselam gelip efendim o İncil'lerden hangisi doğruysa onu masanın üstüne çıkartacak. Sabahleyin hangi İncil'ler masanın üstüne çıkmışsa onlar gerçek İncil olarak kabul edilecek diyorlar.
Evet.
Böyle bir sonra kapıyı kilitliyorlar. Artık onun ne oluyor, ne oluyor diyor bilmiyoruz. Orası meçhul. Sabahleyin bakıyorlar ki dört tane İncil masanın üstünde. Bunlar Markos, Luka, Yuhanna.
Allah Allah. Hmm.
Şimdi bu İncil'lerde aslında e, tevhid dışında, yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğuna ilgili bir iddia yok.
Evet.
E, bu İncil'lerde mesela e, bakın ancak Yuhanna İncil'inde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğu ile ilgili bazı imalar var.
Evet.
İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu diye e, iddia eden Paulus'tur. Yani Paulus da şu, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden değil. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın on iki tane havarisi var. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam on iki tane havariyi yüzlerce, binlerce müminlerin içerisinden seçmiş.
Evet.
Yoksa sadece inanmış değil. Çünkü Hazreti İsa mucizesini görerek, ondan şifayab olarak, ondan sonra o mucizeyi gören pek çok insanlar Müslüman şey oldular. Hazreti İsa'ya inandılar. Yani mümin oldular.
Evet. Evet.
Ancak onların on iki kişiyi seçiyor. Bunlardan bir tanesi de ne yapıyor? Yahudi İskariyot adındaki o e, havarisi Hazreti İsa Aleyhisselam'a ihanet ediyor. Onun yerini ve onun yani askerler tarafından yakalanmasına sebep oluyor.
Ee, evet.
Cenab-ı Hak da o haini, o haini Hazreti İsa Aleyhisselam suretine benzetiyor.
Heh.
Hazreti İsa Aleyhisselam ref ediyor.
Hmm.
Havariler on iki taneydi ya.
Evet.
Ne oldu? on bire düştü. Çünkü Yahudi İskariyot işte Hazreti İsa'ya benzetilerek çarmıha gerildi.
Evet.
O on iki, on ikinciyi tamamlamak için aday olarak iki kişiyi gösteriyorlar.
Hı.
Birisi Pavlos, bir diğeri, bir diğeri ise Barnaba. Barnaba yanında, beraberinde olan birisi ama on iki havariden birisi değil.
Barnabas, evet.
Hatta Barnaba, Barnaba İncil'i vardır. Daha sonra ortaya çıkmış.
Evet.
Barnaba daha yakındır. Hatta Barnaba İncil'in başında diyor ki Hazreti İsa bana dedi ki benim dinimi, İncil'imi tarif edecekler. Sen benim İncil'imi koru, muhafaza et ve yaz diyerekten bana emir verdi diyor. Ben de onun üzerine bunu yazdım diye ifade ediyor ama Pavlus'la Yuhanna büyük bir anlaşma. Dolayısıyla seçilen havariler içerisinde Pavlus değil, bakın e, şey Barnaba değil, Pavlus seçiliyor.
Evet.
Pavlus seçiliyor, Barnaba'yı saf dışı ediyorlar ve ondan sonra Barnaba'dan hiç bahsedilmiyor. İncil'de e, daha sonra bakıyorsunuz ki Pavlus'un pek çok mektupları var. Yani Pavlus'un bakıyorsunuz dört İncil'in dışında e, bir İncil'in içerisinde yani on on iki tane kadar Pavlus'un mektupları vardır. Mesela Selaniklere yazdığı mektup vardır. Romalılara yazdığı mektup vardır. Başkalarına yazmış olduğu mektuplar var. Bu mektupların içerisinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğu iddia ediliyor. Bu Pavlus'un da.
Allah Allah.
Ama bu metin, bu metinlerin hepsi kutsal kitap olarak kabul edildiği için bu iddia ediyor.
Uydurması yani. Hı hı. Şimdi, Sayın Hocam, şimdi Hazreti İsa'nın konumunu yavaş yavaş anladık. Peki, bugünkü Vatikan'daki İncil gerçek anlamdaki İncil'le bağdaşmıyor değil mi hocam yani?
E tabii bağdaşmıyor yani. Yani ahlak hepsi aynı da.
Evet.
E, şimdi şöyle bir durum var.
Hı.
İsa Aleyhisselam İncil'i, yani İncil öğütlerden ibaret. Pek fazla ahkam hüküm yok.
Evet.
Neden? Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği zaman, yani İncil geldiği zaman İncil Tevrat'ı neshetmiyor. Tevrat'ın hükümlerine uymaya davet ediyor.
He.
Ahkam konusunda Tevrat'ı Tevrat'a uyulması, Tevrat'taki tahrifatın düzeltilmesi konusunda onlara telkinlerde bulunuyor.
Yol gösteriyor yani, yol gösteriyor.
Mesela
Yani o zaman
Tevrat'ta tahrifat var. O tahrifat söylüyor. Diyor ki mesela ahir zaman peygamberi diyor.
Heh.
Siz diyorsunuz ki İshak'ın soyundan gelecek. Halbuki diyor İsmail'in soyundan gelecek diyor.
Ee,
Sizin, sizin diyor hocalarınız, yani alimleriniz menfaat için diyor bunu diyor değiştirdi diyor. Şimdi bu gibi şeyler söylediği için Hazreti İsa Aleyhisselam'a düşman oluyorlar.
sıkıntı burada.
Bunun gibi mesela bakın Tevrat'taki bazı değişen hükümleri de Hz. İsa Aleyhisselam diyor ki bunları tahrif ettiniz. Bunları düzeltin ve Tevrat'ın bu hükümlerine uyun diyor. on iki tane Tevrat'ta on emir var.
Hmm.
Bu emri de uygulayın diyor.
Peki hocam.
E, dolayısıyla İncil, İncil ahkam getirmemiş.
Evet.
Bundan dolayı yani e,
Ahkam derken yani hüküm mü anlayacağız hocam bu ahkam kelimesinden? Hükümler mi oluyor yani?
ahkam dediğimde emir ve yasaklar.
Heh, tamam.
Yani Tevrat bazı hükümleri kaldırmış ama yeni hükümler getirmemiş. Hüküm noktasında Tevrat'ın etmiş.
Peki hocam. Bir şey daha sorayım. Eğer ha, buyur.
E, fakat
Buyur.
Kur'an-ı Kerim nazil olunca Cenab-ı Allah diğer kitaplarını neshediyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim esas oluyor ondan sonra.
Peki hocam.
Yani burada demek istediğim şey şudur.
Heh.
Kur'an-ı Kerim'e kadar diğer kitaplarını neshetmiyor. Birbirlerini takviye ediyor.
Ha, noksanlarını tamamlıyorlar birbirlerini.
Güçlendiriyor. Tekmil ediyor.
Ha, evet.
Ama Kur'an-ı Kerim'den sonra diğerlerine ihtiyaç kalmıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim hem ahkamı, hem ahlakı, hem efendime söyleyeyim ibadeti, hem imanı hepsini kapsadığı için ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın Resulü olduğu, diğerleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vekil oldukları için asıl geldiğinden dolayı vekalete gerek kalmıyor.
Hı hı. Hı. Ee, peki hocam, şimdi Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemde, bilmiyorum yani ifademde yanlış olursa sen düzeltirsin. Yani o söylediği kelimelerin içerisinde yani zamanın Mehdi'sinden falan geçen konularda oluyor mu hocam orada orada yani?
Yani şimdi şöyle tabii biliyorsunuz Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak ilk olarak yaratmış olduğu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani Nuru Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ilk yaratıldığı için ve Aleyhisselatü Vesselam ruhu da ruhaniyatta ilk olarak yaratıldığından dolayı ruhlar İsa Aleyhisselam yine e, İncil'de diyor ki ruhlar aleminde, yani Barnaba İncil'de geçiyor bu.
Evet. Evet. Evet.
Hazreti, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la görüşen, tanışanları Cenab-ı Hak peygamber olarak gönderdi buyuruyor.
Ee,
Peygamber Allah'ın Resulüdür. Diğerleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yerine vekaleten peygamber olarak gönderilmişler ve Kur'an-ı Kerim Allah'ın ezeli ahkamı kitabıdır. Tahrif edilmez, değişmez.
evet.
Onun değişmiyor. Ama diğerleri Kur'an-ı Kerim'in yerine, yani Kur'an-ı Kerim'in bazı hükümlerini e, o zamanın şartlarına göre gönderdiği için Kur'an-ı Kerim'e vekalet dolayı Kur'an-ı Kerim gelince onlar neshediliyor.
Hocam, evet, buyur.
Dolayısıyla dolayısıyla yani oradaki hükümlerin çoğu, pek çoğu Kur'an-ı Kerim'de var zaten yani. Onun için ilahiyatçılar falan diyorlar ki yani Kur'an-ı Kerim'deki İslamiyet'teki bazı meseleler işte Hristiyanlıktan gelme, Yahudilikten gelme.
Hmm.
Gayet tabii ki. Çünkü Hristiyanlık ve Yahudilik dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın kelamı olan İncil ve Tevrat'ın hükümleridir. O da Allah'ın kelamı sonuçta.
Evet.
Tabii ki oradan gelecek ama
Selam Mehmet abi, nasılsın? Tamam, ben sana anlatayım.
Lütfen, lütfen
yani
Ne var ne yok?
telefonlarımızı kapatalım.
buyuruyor ki
Lütfen canlı yayındayız.
Elhamdülillah.
Lütfen.
Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bugün diyor dininizi tamamladık.
Nereden geliyorsun sen?
Yani Kur'an ve dininizi tamamladık.
Tamam ya, tekstil falan gitmemiz lazım. Ee,
Demek din,
Abiler, telefonlarımızı kapatalım lütfen. Buyur hocam.
yani bu konuda söyleyeceğimiz bu.
Şimdi hocam bir de şöyle bir şey var şimdi. Ee, Hazreti İsa, Hazreti İsa konumu itibariyle hizmetini yaptı. Ama bize diyoruz ki şimdi e, Vatikan'la İngiltere kraliyet ailesi arasında bir sıkıntı var. Belki konunun dışında oluyor bu ama eğer bilginiz varsa istifade etmek isteriz. Böyle nedir bunların ikisinin arasındaki bir e, bir bilginiz var mı bu konuda hocam yani ne dersiniz?
Bu konuda bilgim yok yani. Bunu bu konuda bir şey söyleyemem.
Ee, e peki o zaman hocam hani şimdi biz diyoruz ya Hazreti İsa Mehdi Aleyhisselam'a tabi olacak diyoruz. Bu her dinde beklenen Mehdi ile bu Hazreti İsa'nın konumu e, Mehdi ile buluşma zuhuru, yani bunu Hristiyanlık alemi biliyor mu yoksa sadece bizler mi biliyoruz bu konuyu yani?
Şimdi e, Cenab-ı Hak e, biliyorsunuz biraz önce e, tamamlayamadık meseleyi.
Anlatabildim mi? Evet.
E, Cenab-ı Hak ahir zaman peygamberinin geleceğini Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberlere haber veriyor. Ve onların ahir zaman peygamberinin geleceğini müjdeliyor.
Evet. Evet.
Bunu müjdeleyen Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Niye? Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam ben diyor ahir zaman peygamber müjdelemek için geldim diyor.
Evet.
Yahudiler de ahir peygamberini bekliyorlar.
Hı hı.
Fakat o, Hazreti çünkü ona işte e, Mesih diyorlar. Mesih diyorlar ve bunu bekliyorlar.
Anladım.
Hazreti İsa Aleyhisselam da Mesih olduğu için diyorlar ki sen ahir zaman son peygamber misin diye kendisine soruyorlar.
Evet. Heh, evet.
Hazreti İsa evet diyor, yani müjdelenen peygamber ben değilim diyor. Ben diyor o Mesih'in diyor değilim diyor.
Evet.
O benden sonra gelecek ve dünyaya hakim olacak.
Hocam to- toparlayalım hocam.
He.
Toparlayalım.
Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra da bakın Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da ahir zamanda Mehdi'nin geleceğini de yine diğer peygamberler de haber veriyorlar.
Heh.
Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki ahir zamanda diyor gelecek olan Deccal en büyük fitnedir. Şimdi böyle Bu fitneyi ortadan kaldırmak için ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dininin, yani çünkü dünyaya çok yayılmış, tekrar tevhide dönebilmesi için Cenab-ı Hak Hazreti İsa Aleyhisselam'ı göğe ref etmiş ve ahir zamanda gelip Mehdi ile beraber dinsizliğe karşı, imansızlığa karşı, anarşiye karşı mücadele edeceklerdir.
Evet. Allah razı olsun hocam. Hocam ağzına yüreğine sağlık. Kısa ve öz oldu ama anlayanlar anladı. Yine söylüyorum. Hocamın bu kitabını okuyalım, tavsiye edelim diyorum. Haftaya hocam eğer uygunsanız Büyük Cihat adlı eserinizi tanıtmak isteriz. Ee, müsaitseniz hocam. Okeyliyor musun hocam?
İnşallah müsait oluruz.
Heh. Buradan yine tekrar söylüyorum. Kırmızı Gündem, Miraç Baloğlu YouTube sayfamızı desteklerseniz, abone olursanız memnun oluruz. Hocamın da bu sayfada YouTube'da sayfası var. Hem bizim sayfamıza hem hocamın sayfasına abone olduğunuzda herhangi bir ücreti yoktur diyorum. Hocam ağzına yüreğine sağlık. Bazı dostlar diyor ki kısa oluyor. Mühim olan kıssadan hisseyi almak yani. Yani şu kitabı gerçekten bakınız bu meselelere bizim Nur talebeleri abilerimiz vakıftırlar. Bu meseleler bilebilirler. Ama toplumda çoğu insanların kafasında bu sorularla ilgili şüpheler var. İşte bu kitapları hediye edelim, tavsiye edelim. Aynı zamanda bu kitapları tavsiye etmek e, hem hizmetimize birer katkı olur, aynı zamanda davamızı anlatmış olacağız diyorum. Buradan bütün dostlarımıza hayırlı akşamlar diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hocam bir emrin bir isteyen var mı?
Hayır, hayırlı akşamlar. Allah razı olsun.
Oldu. Hürmetle bütün abilere buradan selamlar diyoruz. Görüşmek üzere.
Aleyküm.
Bunu da kam. Hı?
Biraz oldu işte ya.
Sadrettin abi bitti mi toplantı? Daha devam ediyor mu?
Kardeşim devam ediyor. Pe- Pestilim çıktı.
Ne diyor?